Aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlarım, abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben açım. Mantı pişiriyorum. Ay, bir taraftan makineyi boşaltıyorum. <clears throat> Ay. Çok yorulduk, çok koşturduk ben. Ay. Musti de acıkmış. Ne yiyelim, ne yiyelim, mantı yiyelim dedik. Mantıya karar verdik. Enişteniz de geliyor. Yoldalar. Bakalım kaynanası seviyor mu, sevmiyor mu? Rahmetli anacığım. Bir taraftan da makinemi boşaltıyorum bu arada. Evet. Semih'imin beslenmesi. Şurada dursun, kurulayıp koyarım. Ay, mutfağın yeri değişince böyle el alışkanlığı kötü oluyor gerçekten. Mutfağım da darmadağın. Bir Semoş ne yapsın? Lord Bey'i bağlıyoruz mecburen, kaçıyor. Yoksa bizi üzecek yani. Hah, geldi galiba enişteniz. Bu konular da çok güzel. Semih'in sesi mi var? <clears throat> Musti'cim. Evet. Aynen. Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba, ayakkabı.
Geldiler. Nasılsın canım?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Bunları hayvanlar, yok hayvanlara verdim ben.
Kirlileri mi getirdin?
Çöpe atmadım, hayvanlar yesin.
Ha. Aferin lan. O kadar düşünebiliyor muydun sen?
Az çok hayvanları.
Merhaba.
Merhaba aşkım benim paşam. Havlu?
Ha, havlu.
Dükkan için mi?
Evet.
Ha.
Ha, ben unuturum.
Tamam. Bir taraftan da yayık, yayık sesi rahatsız ediyor ama Musti televizyonu kıs yavrum. Yayık kimsenin umurunda değil. Kimse cevap vermedi.
Yayık ne ya?
Yayık yapıyorum, tereyağı. Ana. Ah. Havluyu ne yapacaksın? Koynan mı sokacaksın?
Ha, öyle yaptım.
Kirli havlusunu da getirmiş. Ben zaten kirlileri döküyordum ortaya. <laughs> Ama Reşit vallahi aklımı karıştırdın ha gelmenle. Havluların yeri değişti.
Buyur.
Tamam.
Aç mısınız?
Yok. Ben kendi adıma yok.
Ben de.
Hiç doyduğunu görmediğim için.
Sen de mi toksun anneciğim?
Evet.
Eve iş getirmediniz yani.
Yok. Getirmedim.
O kirlilerini getirmiş vallahi. Dökeyim mi kirlilerini ortaya? Ha?
Biraz
İçinde de onun bir şeyler var.
Dökeyim mi kirlilerini ortaya?
dök dök.
Dökeyim. Bence dökmeyeyim ya.
Anne.
Ben.
İçinde bir şeyler var.
Ne var? Oğlum kirlinin içinde ne olacak?
Bir şey var.
Ha, anladım. Bunları getirmişler.
Ben.
Sen mi koydun? Ay yerim ben seni. Tamam yıkayalım da. Ellerimi yıkayayım, mutfağa geçeyim. <clears throat> Sivilce mi çıktı?
Ben.
Benim de var burada. Tam burnumun kenarında.
Ben burnumun içine çıktı.
Ay yerim ben senin burnunun içini.
Şunları alalım.
Ya işte böyle enişteniz kirli çamaşırlarını getirmiş. Mantım pişerken bir taraftan ben de <clears throat> tereyağısını eriteyim. Buzlu tabi tereyağı. Allah. Heh. Tüp bitecek diye ödüm kopuyor. Yedeğim yok. Yarın halletmem lazım hemen.
Evet, mantı pişti. Ay, süzeceğim şimdi onu. Pul biberim de kızdı. Şöyle. Semih'im yattı. Şöyle.
Geliyor musun bebeğim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dediğim gibi. Sizi ufukta bile görürsem ararım ve ölürüm.
Evet, mantılar geliyor.
Açım aç.
Evet, Musti çok aç gerçekten. Şunu güzel karıştır oğlum. Hadi çocuğum. Şimdi mantıları koy Musti. Biraz. Tabii.
Özel yapım bu.
Evet, el açması. Gerçekten.
Baba tamam.
Tamam.
Baba.
Sarımsaklı yoğurt da koyalım.
Nasıl?
Koy değil mi bana? Hı?
Tamam.
Tamam tamam çok. Semih gel bir lokma ye anneciğim.
Yok anne, yok anne.
Hey paşam. Tok, tok olduğunu biliyorum. Kokmuştur ya bu.
Ekmek var.
Var. Ay.
Yoğurdu döken benim, yağı döken Musti. <laughs>
Atayım sana.
E tabi. Oo süper. Tamam paşam, çok koydum.
Taşı.
Kaşık mı? Al yoğurttakini. Yayık sesi inşallah rahatsız etmiyordur sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Musti bitirmişsin ya la.
Çok da.
Eline sağlık anne.
Afiyet olsun.
El yapımı olduğu belli. Yani senin yaptığın zaten belli. Şey. Acayip.
Kaşınıyor. Gerçekten kaşınıyor.
Acayip yapmışsın. Yani acayip güzel yapmışsın. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
İyi
Rabbim olmayanlara da versin.
Amin.
Çakçaklar nerede?
Ay. Nereye çektiğim çekimdeyiz.
Ha. Sen ekranda montalarsın. Yerleştirirsin.
Görünmemiştir herhalde. Camdan görünebilirsin ha.
Ee, ne yaptın? Ne ettin bugün? Nasıl geçti günün?
İyi.
Kısa ve net özetlemiş. İyi.
Yetmez mi? Fırına ne sürdü?
Evet.
Tamam tamam dur. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Bugün de doyduk çok şükür. Evet, yayım oldu çok şükür. Ay bismillahirrahmanirrahim. Oh oh maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Süper. Dua okuyun bal kızlarıma. Can kızıma. Nasıl da güzel. İnsanın yiyesi geliyor gerçekten. Reşit Bey, görmüş müydün böyle tereyağı?
Hmm.
Nerede gördün?
Şimdi
<laughs> Allah'ım deli. Gerçekten harika. Şimdi gördüğünü biliyorum. Önceden gördüğünü dedim. Görmediğini de biliyorum. Bakma öyle.
sorsana tereyağı nasıl yapılıyor diye.
Benden haberin olmadığı gibi ondan da yok yani. Öyle mi?
Ya günümüzün aslında en büyük sorunu bu işte.
Değil mi? Kim yaratıyor bu sorunları? Sorunlu insanlar. Mustafa kapıyı kapat ya gülüm.
Sorunu eğitimdeki eksiklik diyelim, öğretim diyelim, bilgilendirme diyelim.
Ben inanmıyorum ortaokuldaki çocuğun tereyağı nasıl yapılır bildiğini. Bırak ilkokulu. Önemli ama işte.
Önemli tabii.
Tabii biz şanslıyız. Biz görüyoruz. Ama görmeyen, apartmanda yaşayan çocuklar var.
Tabii.
Onların bilmek hakkı değil mi? Değil mi?
Aynen.
Ha.
Semih mesela bilecek büyüdüğü zaman.
Evet.
Rahmetli annem diyecek. <laughs>
Hiç komik değil.
Yani biz göçüp gittikten sonra yavrum. Rahmetli annem yapardı diyecek.
Ne yapacaksın onu? Süzeceksin mi?
Süzeceğim ve sipariş bekleyen bir sürü arkadaşım var gerçekten. Özellikle Fatih. Kızcağız parasını bile yolladı yemin ederim. Ya yıkayacağım bunu bebeğim. Bunu yıkayacağım. Ama bunda yıkanmayacak gibi duruyor. Ya böyle şimdi ben sizi duyuyorum arkadaşlar. Eldivenle al diyorsunuz. Emme eldivenle olmuyor. Hep eldivene bulaşıyor ya. Tereyağın en güzel e, aleti tahta. Kesinlikle. Nasıl güzel mi izlemesi? Öyle bakıyor buraya.
Sen şimdi onu pakete koyup göndereceksin öyle mi?
Bunu şimdi yıkayacağım ben. Bu ayranı arınana kadar, duru suyu akana kadar yıkayacağım.
Yıkaması nasıl oluyor onun?
Suyla
Ha.
yıkayacağım. Sonra top top yapıyorum. Dondurucuya atıyorum.
Suyun içinde erimiyor mu o?
Hayır. Elime sıcak suyla yıkamayacağım ki.
Oh, ağzınıza sağlık. Duyuyorum şu an okuyorsunuz. Gösterme diyorsunuz ama bu, bu benim işim arkadaşlar. Şimdi neyi saklayayım ben? Hangi birini saklayayım? Niye saklayayım ya? Marketlerde de var. O ineklerin canı yok mu? <laughs> Ama oradakileri görünce inekler aklımıza gelmiyor değil mi? Direkt fabrika gelir aklımıza. Fabrikasyon olduğu için. Bura şimdi beş kilo var diyorsunuz ama değil işte. Orijinali böyle arkadaşlar. Burada kaç kilo vardır bebeğim?
üç kilo vardır herhalde.
üç kilo zannetmiyorum. Tartacağım zaten de şimdi. Yıkadıktan sonra. İşte böyle e, doğal olunca gerçekten kiloya çok gelmiyor. Bilginiz olsun.
on kilo sütten bir kilo falan mı çıkıyor? Böyle bir şey mi bu?
Yok, o kadar az değil. İnek yağlıysa
Yok. Benzetme olarak söyledim.
ama şimdi inekten ineğe, ineğe değişiyor. Mesela sonraki aldığım ineğimin sütü fazla ama kaymağı bal kızın kadar yok. Bal kızın da sütü az ama kaymağı güzel. Onu da sütü az diye bana sat diyorlar ya arkadaşlar. Ben de kıyamıyorum vallahi, niye yalan söyleyeyim. Onun bakışlarına hastayım ben, çok tatlı bakıyor. Hepsi tatlı bakıyor ama o bir de ilk göz ağrım ya. Hamile bir de. Bilmiyorum yani, dursun şimdi. Bir doğumunu falan yapsın da. Allah'ın izniyle. Şimdi yıkamaya gidiyoruz. Böyle yapa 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 daha kolumun dermanı gidiyor ya yıkarken. Evet, yıkadım. Ay. Oh. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Belim kanadım koptu. El değmeden.
Aha elimdeydi galiba. Peçete vardı ya lan demin. Peçete ver bana. Bir işe yara. <laughs> Deli. Böyle bakın özenle hazırlıyorum. Özenle. Böyle güzel oluyor. Hepsini çıkartmaya gerek yok topların. Yani bütün koy diyorsunuz şimdi bana, duyar gibiyim de. Bazen bütün koyuyorum. Bazen böyle hoşuma gidiyor. O yapışmıyor hiç oraya. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Oğlum yarım saatten fazla yıkadın onu ya.
Öyle hep öyle. Kolay mı oluyor zannediyorsun? Sabahta erken kalkacağız.
Tereyağının içinde tabii su kalıyor. Ben hemen yumuşakken böyle şeklini vermek istiyorum. Ben e, fazla fazla koyuyorum o yüzden. Gramajını yani birebir koymuyorum. Heh. Bu da buraya tamam. Okey. Allah bereket versin. Ay. Ay. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Orada dinlenecek. İşte böyle. Nasıl? Of, yine cart curt etti.
Bereketli olsun hanım.
Müthiş değil mi?
E, biraz elmasvari oldu ama
Nasıl yani?
hani el bereketli olsun.
Ha. Aynen. Ay. Diyor ki tereyağı ne kadar diyor, şu kadar diyorum. İndirimli istiyormuş benden. Sana ben hiç indirimli verir miyim? Sana üç katı veririm. <laughs> Ha.
İşte en büyük indirim o, biliyor musun?
Ha, ha. Sen alışmışsın gaza. <laughs> Ee, bizden bu kadar arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Siparişlerinizi de bekliyorum. Ge- geç yollasam da e, ama sözümde duruyorum yani. E, şimdi gelenler oluyor, onlara da veriyorum. O yüzden e, kargolar gecikiyor ister istemez. Ama hepiniz de anlayışla karşılıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. E, hepinizi öpüyorum gerçekten. Biz bir aileyiz. E, desteklerinizi bekliyorum. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Allah'a emanet olun.